Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Jojo'ya bunu tanıtacağım sizlere.
Bize oyuncaklarını mı tanıtacaksın Dorukcuğum?
Evet, ses yapalım.
Ay, hadi bakalım önce yarış arabalarını tanıt. Wow, ne kadar hızlı gitti araban. Çok güzeldi.
Sıra bunlarda.
Ama ben önce dinozoru tanıtmanı istiyorum. Dinozoru sonraya mı bıraktın? Çekiçli topları vuruyor Doruk. Ay. <laughs> Çok eğlenceli. Ay. Sol kolunla mı vuruyorsun ya? Solak Doruk seni. Hadi bakalım dinozorda sıra. Bu nasıl bir dinozor? Kim aldı bunu sana?
Annem.
Aa, çok korkunç bir dinozor. Wow. Ağzına bak. Ay, sesi de çıktı. Wow. Ay, bir de yürüyor.
Ben yaptım.
Sen mi yapıyorsun?
Tamam.
Kumandanla. Çok güzel.
Bum.
Ay, arabana da dokundu.
Evet ama sesi biter. O yüzden kapatalım.
Bir kere daha yapar mısın? Arkadaşların merak <laughs> ediyor çünkü şarjı bitebilir.
Evet.
Hadi bakalım. Ay, düşecek mi yoksa?
Yo, sağa sola dönüyor bu.
Aa, sağa sola mı hareket ediyor?
Buraya yedi.
Aa.
Gel önden.
Kanatlarını şey yapmıyor mu?
Çırpıyor ama.
Hadi çırptırsana bize.
Çırpıyor zaten bakın.
Bak bağırınca çırpıyor.
He, bağırınca tutuyor.
Aa. Wow. Wow. Of. Çok güzel bir dinozor. Ay! <laughs> Devrildi.
Tamam. Şimdi
Nazar değdirdi anne.
<laughs> Hadi ya azıcık daha yürüt.
kapatalım. Allah Allah, sası bitebilir.
Ya bitsin ya, şarjı biterse bitsin.
Ya bitmez. Pil var zaten.
Ama bitmesin.
<laughs> Çok mu seviyorsun dinozorunu?
Evet.
Arkadaşlar hiç evet dediğine bakmayın, hiç oynamıyor. Hiç.
Evet.
Oynuyorum ki.
Aldırdı ama hiç oynamıyor, değil mi?
Oynuyorum ki.
Hadi o zaman şu sallanan arabayı göster bize.
Sallanan araba bu.
Evet şu.
Bir de bahane buluyor. Şarjı biter, şarjı biter.
Bu mu?
Dorukcuğum o değil, şu arabayı.
Bu.
Hı, onun adı neymiş? O da mı Hot Wheels yoksa?
Roket bir Hafif şaşmıyor. Bakın.
Evet, hadi bakalım. Salla. O, ay. Oo, titreyen araba.
Sen.
Titreyen.
Bakın.
Ay, arkaya <laughs> gidiyor, geri geri gidiyor. Ay. Of, düşecek şimdi ya. Aa, geri geri gidiyor ya. Hem sallanıyor hem yürüyor. Nasıl bir arabaysa.
Arkadaşlar. Bir de şey bastığımda da batalım.
Başka oyuncaklar hep dağınık oyuncaklar artık.
Yok ya. Nerede batalım?
Her taraf çok dağıldı değil mi?
Evet ama nerede batalım?
Aa, şu fotoğraf makinesi ablanındı bak eskiden. Bunu çok
O hala çalışıyor. Ben onunla da oynadım.
biraz önce abin onun oyunlar oynadı değil mi?
Evet ama emsin.
Sonra fotoğraf Doruk'un videosunu falan çektim. Ama işte sonra bozuldu.
Ama bitti. Aa, şunu göstermedim bize Dorukçu.
Aa doğru.
Aa, bu da çok güzeldi değil mi?
Evet.
Hadi onu da göster bize. O senin bebeklik oyuncağın mı? Ay, ne çıktı?
Benim bebeklik oyuncağım.
Bakayım. Evet.
Ama isteden senin de.
Evet.
Ama benim şimdi.
Aynen.
Bakın.
Hadi. Ay, cik cik çıktı. Oo, o da ördek ne? Kurbağa mı? O da gak gak.
Aa bu ses tutamadı beni.
Niye? Wow. Çok güzel.
Diğer tarafa.
O nasıl bir... Ha, evet. Ah, oldu şimdi. Hepsi renkli renkli. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bir de şey bu simitim böyle fırlatıyorsunuz. Böyle basket yapıyorsunuz.
Bence böyle yiyoruz. Ham ham ham.
Ondan sonra da şey büyük olması lazım bundan. Ondan sonra da basket atmaya çalışıyorsunuz sayıya. Ondan sonra da tatıyorsunuz sonuçta.
Öyle mi oluyor?
Evet.
Bak bunu sen düzeltebiliyor musun? Düzeltemiyorsun değil mi?
Öyle olmuyor. Böyle böyle yapıyor.
Aa, başka bir şey daha bulsaydık ya. Aa, bak size ben ne göstereceğim. Ver bakayım bunu.
Topla.
Ali.
Kukla. Ama bu çok tatlı bir kukla.
Ali.
Bakın.
Bekleyin arkadaşlar, geliyor.
Anne Ayşe'yi de göster.
Merhabalar, ben Aliş. Nasılsınız? İyi misiniz? Ha ha. Doruk abi, niçin bana vuruyorsun? Doruk abi, ben dinozorunla oynayabilir miyim?
Anne Ayşe'yi de göster.
Ayşe'yi de göstereceğim şimdi. Aa, çok korktum abi. İmdat. İmdat. Doruk abi beni korkuttu. Ay. Yedi beni, yedi beni, yedi beni.
Bakın.
Aa.
Bak şimdi. Sana bir şey göstereyim.
Hadi göster, göster. Ay ben üstüne bineyim de yürüyeyim bak. Ay çok korkunç. İmdat. Beni yiyecek. Arabaları bile yiyor. Attım.
O da topla.
Şimdi kim geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Sürprizimizin devamı geliyor. Hazır mısınız? Hazır mısınız arkadaşlar? Merhabalar. Ben Ayşe. Ali ile tanıştınız. Benimle de tanışmanızı istiyorum. Çınar da sarı, ben de sarıyım. Gördünüz mü? Ha ha ha. Çınar abi ne yapıyorsun? İyi misin Çınar abi? Abicim.
Hey.
Abicim. Hey dostum.
Altına bak. Altına bak.
Aa, imdat.
Gerçek değil ki.
Kocaman bir dinozor.
Ama gerçek değil ki.
Kaçıyorum hemen. Ay ben çok korkarım dinozordan. Ay cik cik sesi geldi.
Bunlar.
Ay çok güzel. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ali neredesin? Hadi bay bay yapalım. Bence bugünkü videoyu biz bitirelim.
Bekle diyen Ali bu değil.
Aliş nerede Aliş?
Ali.
Aliş orada. Bak.
Nerede?
İşte.
Bu.
Hadi sen de Aliş'i tak.
Ama ben tanıştırmayacağım. Sessiz sessiz konuşacağım.
Tamam. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı. Aliş ne yapıyorsun? Ay <laughs> Aliş. Düzgünce bakar mısın lütfen? Aliş. Aliş.
Dans ediyor.
Dans edelim hadi Aliş. Lay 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 lay.
Bekle olmadı.
Aliş gelsene. Gelemedin ki la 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 la. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abone olun ve like at.
Tıp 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 tıp.
Bye bye.
<laughs> Bye bye. Bye bye.
Bye bye.
Arkadaşlar videomuza like atmayı, ya abone olmayı, tuşa basmayı,
Tuşa basmayın.
Yet olmasını beklemeyin.
<laughs> Bye bye.